Bugün size yeni bir haberim var. Şimdi görüntülediğim bu alanı bugün aldık. Yani çok kelepir bir fiyata bulduk. Burası bir dönümden, ya şöyle yani bin üç yüz elli metrekare. Bir buçuk dönümden biraz daha az. Şurada şöyle bir yamaç var. Şuraya çıkıyorum. Burada bir tahta köprü var. Esas görmenizi istediğim bir şey var. Burada su kanalı var. Muhteşem bir şey. Yani arazinin ortasından su kanalı geçiyor. Burada küçük bir ada var. Bakın böyle ağaçlar altında. Şöyle burası aşağısı. Şöyle geri geri gideyim, size şurayı göstereyim. Yani şurada bir beş yüz metrekare bir yer var. Tam ev yapılacak bir yer. Ondan sonra şuradan karşıya geçiyorum. Şu aşağısı var. Toplamda yaklaşık bir buçuk dönüm. Ve her şeyin önemlisi, çok önemli bir şey daha var burada söylemek istediğim. Buranın fiyatı otuz altı bin lira. Yani aslında kırk bin lira diyorlar da ben otuz altı bin lira verdim. Yani kırk bin liraya gelecek. dört bin lira da hafta sonunda vereceğim. Yani yanımda o kadar nakit para yoktu. Şu arada gördüğünüz yer, şu aralık, yani şu arası. Oradan böyle orası ve şurası, şu genişlik. Şu ağaçların altı, şu bak şurada kargılar var. Kargıların oradan sınırı, şu yamacın yarısı ve şu düzlük bütün burayı kapsıyor. En önemlisi bu tam arazinin ortasından bir tane kanal geçiyor. Ben hemen şuraya bir havuz yapmayı düşünüyorum, şu düzlüğe. Oraya da olur mesela. Ya da şuraya bir havuz yapıp, buraya bir havuz yapıp hemen bu kanaldan havuzu doldurabilirim. Muhteşem bir yer. Belki şu anda duyuyorsunuz. Bakın bunlar büyük boya ağaçları. Cırcır böcekleri ötüyor. Şurada bir rampanın üstünde bir alan var. Tam ev yapmak için muhteşem bir yer burası. Ve ortasından tekrar tekrar söylüyorum. Çok hoşuma gitti. Küçük bir köprümüz var burada. Ve kanal var. Yani bu kanal var ya, bu arsanın hayatı. Buradan hem bahçemi sularım, burada tarım yaparım. İşte kümes, hayvancılık ne yapacaksan yaparım. Mutlaka böyle bir bol bir suya ihtiyacım var. Ayrıca şuraya da koyacağım şu havuzu da onunla doldurabilirim. Yani muhteşem bir yer. Çok iyi bir fırsat. Söylemek istediğim bu, buydu hep size. Yani sadece köyde yaşamak yetmez. Köyde yaşarken dikkat etmek lazım. Herkese haber salmak lazım. Böyle arazi olursa almak için. Bunlar aslında birkaç gündür benim peşimdeydiler. Usta böyle bir yer var, düşünür müsün falan diye. Ben aslında yeteri kadar bahçem var. Ne bileyim hani biliyorsunuz arazilerim var. Almak istemiyordum ama böyle bir küçük yeri niye hemen aldım ve çektim. Söylemek istediğim şu, yani belki kırk elli bin liraya köye yerleşebilirsin. Bu kadar az bir parayla. Düşünsene böyle bir yer alsan, otuz, otuz bin liraya böyle bir yer alsan. Şimdi şöyle aşağı indim.
Şurada arsanın sınırı var. Onu göstermek için geldim. Böyle buraya bir şey yapmışlar çitte. Haritacı getirdim. O da tam şu köşeye kadar işaretledi bize. Burada kargılar var. Burada devasa bakın kocaman boya ağaçlarının altı. Yani alanım benim burası. Şuradan başlıyor. Şu ileriye kadar bütün bu bölüm benim. Buradan içeriye bir elli metre kadar gidebiliyorum. Orayı açacağım tabii. Açılmamış bir yerde. Yani arazimiz bu. Buranın fiyatı yaklaşık kırk bin lira. bin üç yüz elli metrekare kaçırılmaz bir fırsatta aldım. Şimdi hemen size e, yapılacak işler var. Köye gitmem lazım. Kağıt işleri var bunlarla aramda. Ha, burasını söylemeyi unutmayın. Burası müstakil tapulu. Müstakil tapusu var. Tek başına bağımsız bir bölge. O yüzden çok önemli. Yani harika bir yer. <laughs> İnşallah güzel oturmak nasip olur. İşte ben de hemen bu ucuz bir yer diye hemen size gösteriyorum ki sizler de fırsatları kaçırmayın. Yani cebinizde otuz kırk bin lirayla böyle bir arazi alsanız üzerine hemen bir ev yapıp belki yüz bin lira köye yerleşirsiniz. Bence çok iyi olur. Harika bir yer, çok güzel bir yer. İnşallah size nasip olur. Bakın manzara da böyle. Ben de şöyle geniş açıdan göstermek istedim. Bir de buradan çekeyim şöyle uzaktan. Yani şuradan başlıyor şöyle. Burası, burası, burası. Ve buradan böyle ileriye doğru gidiyor. İleriye doğru olan yer.